Evet, yeni bir mücadele. Evet, karşı rakip atmıyor. Biz başlayalım bari. Hmm. Zorlu mücadele dedik ama bu zorlu mücadele de olmuyor. Aha, başladı. Ye.
Don't call me princess.
Şunu al bari, al bunu. Ye.
Showtime!
Şövalyeyi atmam lazım. Hadi hadi hadi. Olmadı. Neyse. Ucuz kurtardık. Harbiden ucuz kurtardık. Yoksa kale gidiyordu.
You're so dull.
Zıpla ona, zıpla lan, zıpla. Lan, aman. Bir daha. Ah, bir daha olmadı. Ah, bari bunu zıpla. Bir daha. Bir daha. Eyvallah. Güzel. Zaten bu ejderha bir işe yaramıyor. Ondan çekinmiyoruz. Fazla götürmez. Ulan bayağı götürdü sanki ya. Vay ne
Showtime!
Burada acele etmeyelim. Evet. Buradan burada biraz. Buradan da kestirmeden de saldıralım. Bir de buradan göndereyim. Artık bu kaleyi bilmem lazım. Burada şimdi garanti aldım. Sol kaleyi boş versin. Boş verdim zaten. Aha, ekran gitti. Ne oldu? Allah Allah. Ekranım gitti ya. Ulan almasa bari kaleyi. Aa, kale gitti. Şansıma sıçayım.